Selam. Dün böyle bir story atmıştım ve sizden benim hakkımdaki varsayımlarınızı rica etmiştim. Ama bugün yalnız değilim. Benim hakkımdaki varsayımlarını, varsayımlarınızı arkadaşlarım yorumlayacak. Ya bu tamamen beni zorbalama, beni aşağılama, benim nasıl biri olduğum, bak nasıl alkışlıyorlar. Benim nasıl biri olduğumu ortaya çıkarma, bütün sırlarımı dökme, bütün ortaokuldaki pislik anılarımı anlatma videosu diye de düşünebilirsiniz tabii ki de bunu. Çünkü muhtemelen böyle olacak ama düşünmesinler ki onlar bana yaparsa ben onlara yapmayacağım.
Yapamayacaksın.
Yapacak.
Pardon? Şimdi ben telefondan benim hakkımdaki varsayımları okuyacağım teker teker. Siz de benim hakkımdaki varsayımlar hakkında ne düşündüğünüzü beyan edeceksiniz. Ama lütfen çok kırıcı olmayın.
Aynen.
Çünkü yani benim ortaokul zorbaları diye bir şey vardır ya. Ortaokul zorbalarım benim arkadaşlarım. Şimdi öncelikle şans var kamera arkasında. O da benim arkadaşım. Şimdi bir varsayımla başlamak istiyorum. Bunu kimin yazdığını tahmin etmeni istiyorum senden. Bence en yakın arkadaşın İsviçre'de yaşıyordur. Tüm kızlar da ona aşıktır. Sence bunu kim yazmıştır?
İsviçre'de yaşayan çok yakışıklı bir arkadaşımız var.
Evet.
Aynen.
Güney Deniz Orman diyorum.
Bütün kızlar ona yanıktır. Evet, doğru bir tahmin olmuş Güney. Çok teşekkür ederiz.
Gerçekten çok doğru.
Bir şekilde aramıza dahil olmayı başarıyor bu çocuk. Bunu bence Irmak cevaplayacak. Bence sen çok dağınık bir kızsındır.
Of. Yani şöyle bir muhabbet var. Biz Özüm'e gidiyoruz. Özüm'ün odasını bok götürüyor tabiri caizse.
Abart.
Annesi kızmasın diye ben topluyorum. Sonra ben azarlıyorum düzgün toplamadım diye.
Irmak genel olarak düzenli olarak bizim eve benim odamı temizlemeye geliyordu. Sadece para vermiyordum, arkadaşı oluyordum sadece, o kadar.
Hayır bak, odasını temizliyorum, köpeğini çıkartıyorum, gezdiriyorum, ona mama veriyorum, Özüm'e yemek hazırlıyorum. Sonra oturup uyanmasını bekliyorum.
Bu harbi.
Şimdiki dönem, dönemde de ben temizliyorum.
Evet.
Geri geliyorum, bozulmuş oluyor.
İnanılmaz.
Geçmiş olsun.
Şaşırıyorum.
Çantasını çıkarması gerekiyordu.
İstemiyor enayi.
Eve her geldiğinde çantası boşaltılıyordu. Annen kızıyordu çünkü. Banu abla gelecek diye benim panik oluyordum.
Bir de annem de artık o kadar yüzsüzleşti ki şey falan yapıyor, Irmak toplamadı mı odayı falan yapıyor annem hani.
Sen ama o zaman
Bence sen kararlarını çok değiştiren bir insansındır.
Sen ortaokulda avukat olacaktın güya mesela.
Ya çok değiştiren bir insan.
Yine avukat sayılırım.
ama bu kar- karar böyle bir yere gidilecek muhabbeti için mi?
Yani.
Ya.
Yo. Bir yere gideceğim
Bence çok
Ama onun için onun için
dersen giderim.
sabit kararlı ya.
değiştirmiyorsun.
Bir şey yapacağım derse direkt yapıyor.
Evet yapıyorsun harbi.
Evet. Şu an sen çok kararlı bir insansın.
Evet.
Ay ben eskiden
Evet.
Biz ne yapacağımızı, biz bineceğimiz otobüsü karar veremiyorduk senin yüzünden.
işte.
İki tane otobüs geçiyor zaten. Bana diyorsun ki ama bu buradan geçiyor, bunda yer olmuyor, bunda çok yaşlı biniyor.
Ben hala öyleyim bu arada. Söğütlü Çeşme'den binmediğim sürece ya da Beylikdüzü'nden binmediğim sürece metrobüse binmem. Allah'ım tek şansım Kadıköy'de oturmam ve ilk duraktan binmem. Yoksa ben oturamadığım toplu taşımalara binemiyorum.
Evet, evet.
Çünkü ya kokuyorlar ya da değiyorlar mı?
Aha.
Ben hoşuma gitmiyor.
Kanka ya.
Derslerinde başarısızsın var. Bir de derslerinde <laughs> başarılısın var.
Ya şöyle, ben bir şey konuşmak istiyorum konuyla alakalı.
Diyeceğim, bence başarılı.
Ortaokulda Umut hocamız hatta seninle konuşuyordu. Hani özüm derslerine vesaire falan çalışıyorsan mesela ileride ünlü olacaksın derdi ve bir şey yapacaksın derdi.
Evet, öyle şeyler söylüyordu bana.
Hani gerçekten burada hak veriyordum ona da. Ben
Oha lan.
Evet evet Umut Hoca söylüyordu.
senin bu arada bu yerlere geleceğini mesela ben düşünüyordum ve tahmin de ediyordum.
O zaman peki, o zaman peki neden ben video çektiğimde benimle dalga geçtiniz?
Bence hepimiz ediyorduk ya.
Arkadaşlığın maalesef ki kuralı. Hani zorbalayan seni, şey, zorbalayan seni en azından biziz, onlar değil.
Doğru, ben de seni zorbalıyordum.
Şu an onlar da var gerçi var.
Aynen yabancıya gitmemişsin kanka.
Ya Allah razı
Yabancı bir şey en azından.
Ne yapalım?
olsun yani.
Ders değil de yapacağı şey konusunda cidden başarılı oluyor ya.
Ya istemesi gerekiyor.
Evet evet.
İstemediği bir şey yaptırmaya çalışıyorsan.
Olmadı yaratıyorum. Mesela Irmak benden bir şey istiyor, gidiyorum kızın ayağına basıyorum.
Evet.
Kızı ekarte edip Irmak'a sokuyorum.
Ba
Yani bir şey İstiyorsam yapıyorum.
Bir şey diyeceğim, bu hikaye çok kötü bu arada. İzlerler falan öğrenmesinler.
Ben ortaokulda bir tık zorba değildim ama yani Irmak ne isterse yapardım.
Direkt anla.
Yani şey der, Irmak ben bunu istiyorum derdi.
Direkt ya.
Ben okulda da okul temsilcisiydim. Elimden gelen her şeyi yapardım. Bir kere bana vals vardı, dans edecektik.
Oha lan harbi okul. Evet, evet.
İsim vermeyeceğim.
İsim mi söyledim?
Bir tane kız başkasıylaydı. Irmak da dedi ki ben onunla dans etmek istiyorum dedi. Kızın ayağı da sorunluydu. Ben de ayağına vurmuştum. Daha kötü olsun da dans edemesin, Irmak dans
Basmıştı.
Ben en öne geçtim.
etsin. Evet.
Büyük ihtimal izleyecek ama zaten.
Başardık.
Ama ya şu an gerçekten öyle biri değilim yani. Hayatta ölsem.
Allah Allah. Vay be. Allah Allah.
Aynen.
Niye öyle bakıyorsun kanka, yapmam.
Ama bak sen sevdiğin insanlar için otu boku yiyorsun.
Aynen kanka.
Kendime yemeyeyim, onları yiyorum.
Evet tamam işte.
Bence sen dışarıdan sert ama konuştukça tatlı oluyorsundur.
Hı.
Bence
Bence de değilim dışarıdan.
Ama herkesin böyle bir sert görünüşü vardır ya.
dışarıdan sert değil.
Böyle bir...
Seni tanıyıp bilmen ama böyle şeyine mesela bir yere giriyoruz. Sesi de hafif inceltiyorsun. Merhaba ama. Hiç tanımıyorsun ki.
Abi bebek sesi
Bu
Hiç tanımıyorsun
neydi o?
arada beyler.
harbiden kimseyi, direkt selam veriyorsun falan.
Enerjisi geçiyor.
Ben arkadan şok oluyorum, giriyorum. Sanki sürekli oraya gidiyormuşuz gibi böyle takılıyorsun.
Evet.
Şok oluyorum harbi ara.
İşte samimiyet oluşturuyor kendince işte. Bu iyi bir şey.
Şey.
Şımarık gözüküyorsun tanıyınca insanlar.
Ama aynen tanımayan samimiyetsiz falan filan bulabilir yani.
Birisi bana mesela geliyor yorum yazıyor. Diyor ki sen de çok şımarıksın diyor. Ben direkt şey diyorum.
Ya yok.
Tek çocuğum, adım Özüm, sarışınım ve hani annem babam ayrı.
Ha.
Yani ne olmamı bekliyordun?
Kedim var.
Hani kedim var, takımım var, telefonum
Kanka
Annemi ben doğurdum.
var. Ay influencer'ım ve hani ne bekliyorsun?
harbiden takım
Nasıl şımarık olmayabilirim? Ya tek çocuğum ya, kendime şımarım, aileme şımarım, size bazen şımarım.
Abi hakkı.
Süleyman'a aşırı şımarım, sevgilim aşırı şımarım.
Ya şimdi mesela şimdi şımarıklıktan kastın ne yani? Ne şımarıklık yapıyorsun mesela?
Her şeyi yaparım ya.
Hani, hani ne yani bu konuda?
Her şeyi, her aklına gelecek. Ay şımarım.
Şımarıyor şımarıyor ya.
Her...
İstiyorsa istiyor mesela.
E şu an biraz, şu an biraz şımardı işte.
Arada şımarıyor.
Biraz şımardı şimdi.
Evet şu an mesela şu an mı?
Yangın var diye bağıracağım vallahi.
Sen kesin her yere geç kalıyorsundur. Bir dakika, bir saniye. Burada bir araya girmek istiyorum.
Ben,
Ben her yere geç kalan bir insanım ama burada Süleyman hariç herkes benden daha geç kalan bir insan olduğu için geç kalmama rağmen ilk ben giderim.
Evet.
ben geç kalmam.
Haklı bu arada.
Kanka sen de kalıyorsun.
Ben geç
Ya Irmak bu arada geç kalmıyor.
Sen son dakika
Irmak geç kalmıyor bu
kalmam.
saat değiştiriyorsun.
arada. Hayır.
Hayır, ben en erken gelenim.
Kalıyorsun kanka sen.
Bak ben mesela geç kalırım tamam bak. Ben gerçekten geç kalıyorum.
Vallahi hep geç kalıyorsun ha.
Kanka sen on saat sonra geliyorsun.
Evet ben gerçekten geç kalıyorum ama Irmak hiç geç kalmaz.
Ben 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 bilmiyorum.
Yok kanka full geç kalıyor.
Hayır abi hayır.
Nereye geç kaldım ya?
Lan vallahi geç kalıyorsun ya.
Sen konuşma kanka, bugün seni yoldan aldık. Yetişemedi diye yoldan aldık
Ve
Bir de, bir de
koştura koştura.
yürümüyor da.
yürümüyor.
Ve bir şey söyleyeyim mi?
Taksiyi çağırdık yürümüyor.
Evet böyle yapıyor.
Yürüyor, koşmuyor.
Koş diyoruz böyle yapıyor.
Alakası yok kanka.
Hafif ritim yapıyor yani olduğu yerde.
Havam bozulur diyor.
Hayır hayır. Baya bana
Ya ben geç kalan biriyim ama arkadaşlarım benden daha da geç kalan biri olduğu için benim geç kalmam göze batmıyor. Aslında dişil enerjinin yanında bence bazen eril enerjinin ortaya çıkıyor ama az da olsa var gibi.
Bir şey diyeceğim var. Şu an sen
Var var.
orada racon kesmeye kalk.
dişilliğini son iki senede falan kazandın.
Kesinlikle.
Allah razı olsun kanka. Onlar erkek miydim ondan önce?
Kazandıranlar sağ olsun.
Hayır ama.
Travestiyim. <laughs> Sen daha kötüydün.
Ben daha kötüydüm oğlum.
Sen de biraz daha, sen de biraz daha böyle evet çok şeydi böyle.
O daha kabaydı. Ya mesela ben naziktim. Kaba biri olabilirim ama ben naziktim, tatlıydım. Sen çok kaba biriydin. Yani sen
Ya şöyle Irmak'ın bu
Öz-
anlaşamıyorduk yani.
kabalığı biraz daha fiziksel kuvvet, seninkisi biraz daha cazgırlık. Sen böyle lafları böyle ardı ardı arka, ardı arkasına koyarsın böyle.
Bak ha. Fiziksel kuvvet hiç hoş olmadı.
Özüm sevmediği, ısınamadığı birine zaten hep böyle davranıyor ki.
Böyle yani dur susamazsın sen.
Eril bir enerjiyle.
Bence hayır. Bu arada özümü sevmediği çok insanla karşılaştım ve bal gibi davranıyordu. O konuda haklı. Ben kaba davranırım mesela.
Bazısını umursamıyor ama.
Ben sosyal medyada da bunu yaşıyorum. Mesela beni takipten çıkan oluyor ve ben bunu fark ediyorum. Ama daha sonrasında o kişiyle davete denk geliyoruz. Beni sevmediğini biliyorum ama sırf utansın diye, sırf beni takipten Utansın, yüzü kızarsın diye gidiyorum.
Aynen aynen.
Aşkım ne haber deyip sarılıp bir anda gidiyorum. O da mesela böyle kalıyor, anladın mı? Sonra görüyorum beni geri takip etmiş mesela.
Sen o iyi niyetini hep kötü olarak kullanmaya çalışıyorsun.
Ay samimiyetsiz falan.
Bence sen gördüğün en çılgınca şeyi denemek istersin.
Gördüğün en çılgınca şey mesela ne olabilir ki?
Gene Kadıköy'de.
Senin gördüğün en çılgınca şey ne kanka? <laughs> Yani.
Ha, gördüm demeyeyim de yani ne bileyim hani buna kastı.
Bence korkarsa yapmaz bir şey mesela. Ama şey mesela bungee jumping, sen bir yerde çığlık çığlığa ölürsün orada.
Aynen aynısı diyecektim bu arada.
Kanka ben
Harbi.
Yükseklik korkum var.
bungee jump'e gitmem ki.
Heh.
Yani mesela Emre şeye gitti.
Evet.
Paraşüt, ben gitmedim.
Şey hayır.
Yapmayacaksam gitmem ki, yapacağım şeyle benim can güvenliğim <laughs>
Evet.
Bak işte.
bu şeyden çok daha önemli.
Hele şu an daha da önemli.
Şu an daha da önemli. Yani benim yüzüm demek, elim kolum demek, ben mesleğim demek. O yüzden ben bana zarar verecek hiçbir şey.
Evet öyle bu arada.
Ben tırnaklarımı kendim yapmıyorum. Yani siz öyle düşünün bir şey olur falan diyerekten. Bence Özüm arkadaşları aradığında ve eğer açıp konuşmaya üşendiyse o telefonu açmaz.
Açmıyor. Açarsa bile bir bahane uyduruyor, sonra da işte bizi yolluyor.
Yani
Lan en azından geri.
Ben bunu şu an çok yapıyorum. Şu an çok erken saatlerde beni evimin önünden geçerken arıyor evde misin diye. Bir de mesaj atıyor. dört beş kere arıyor. Kanka ben o sırada yani fosur fosur uyuyorum ve o telefonu açmak istemiyorum. Ama aradığında görüyorum. Uyanığım da bir yerden. Açmıyorum.
Ya peki bu telafi edilebilir de şimdi hani harbiden böyle ne bileyim boş bir zamanın biz arıyoruz tamam mı?
Bunu aslında şant okusaydı daha iyi olurdu. Harbi rezil olurdu.
Gelmek istemediğin zaman hani bilerek mi açmıyorsun yoksa açıp bahane uyduruyor musun gerçekten?
Bu arada hiçbir zaman beni çağırdığınız vakitte açmamazlık yapmadım.
Yok lan. Geçen aradık
Ya,
yok ya, yapmıyor.
buluştuğumuzda dedin ki ulan niye çağırmadı
ya bilemem canım, yapıyorsun da yani saygımız var.
Evet, geçen gün size sitem yaptım. Siz buluşmuşsunuz, konuşmuşsunuz, beni arıyor. Kanka buluşmuşsunuz kanka, takılmışsınız.
Evin önündeyiz o sıra ama.
Okey okey bir yere gideceksiniz böyle.
Hangi gün ya? Ha.
Hayır ya geçen.
Kanka buralarda mısın?
Ama sen işte şimdi meşhul olduğun için maalesef ki sana yani zaman ayıramıyoruz bu konuda.
Aynen.
Çünkü senin zamanın kısıtlı olduğu için bu konularda.
Kanka siz bana zaten zaman ayır, ben zaman ayırırım.
Değil.
Devam ediyorum. Sosyal medyada göründüğün kadar neşeli değilsin.
Yok.
Neşeli ya.
Yo neşeli bu arada, neşeli neşeli.
Anlattım işte şey. Garip bir neşem var yani.
Enerjiyim ama pozitif değilim o kadar yani.
Yo bence pozitifsin de enerjiksin de yani öyle.
Biz niye birbirimize bakıyoruz?
Senin...
Ne bakın lan gevşek?
Evet, siz ikiniz bir temas kurdunuz. Ben iyiye yorarım hep.
Ya.
Çünkü neden biliyor musun?
Evet.
Irmak'ı dengelemeye çalışıyorum kanka. E, Irmak o kadar karamsar bir kız ki. Yemin ederim bütün okul hayatım boyunca Irmak kanka ya böyle olursa ben şey yapıyorum ya kanka olmaz boş ver. Sizde de oluyor mesela Irmak size geliyor bir şey diyor ki şöyle olacak böyle olacak falan diyor. Ben diyorum ki ya kanka belki olmaz yani ben her zaman pozitif olmak zorundaydım.
Ya do doğru.
Realist.
Haksız mıyım ama?
Neyse sonra konuşuruz. Bu başka video konusu.
Yani.
<laughs> Bir gün de Irmak'ın varsayımlarını değerlendiririz.
<laughs> Bence neşelisin, bu konuda fazla konuşmaya
Aa,
Kanka
gerek yok.
aşkım ama hayır, bir yerde de sen de şey yapıyorsun.
neşelisin de arada böyle oldu mu böyle şey yapıyorsun. Aynen.
Boka battık şu an.
Evet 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 evet.
Ama gerçekten boka battığımız belliyse.
Ama akşamında o, o hazırlanma videosu çekilir o akşamında.
Ama
Hayatım boka batmıştır ama ben akşam merhaba diye giriş yaparak bir de çekerim yani. Bunun ben doğru olduğunu düşünüyorum ama doğru olmasının sebebi davranışlarımın değil tipimin olduğunu düşünüyorum. Sıcakkanlı, sevecensin ama ilk başta acayip egoist duruyorsun. Tipim yüzünden.
evet.
Yok, bakışların yüzünden.
Ya işte şöyle bak şimdi hani senin o bir samimiyetin var ya, böyle insanlara böyle ge- gereksiz bazen samimiyet kuruyorsun ya. Onu insanlar işte rica ederim ne demek.
Teşekkür ederim.
O samimiyetten ötürü insan senin biraz egoist olduğunu falan düşünüyor.
Oha denmez harbi.
Hani kendini bir şey daha doğrusu beğenmiş falan filan zannediyor bu konuda bence.
Evet, bunu çok yaşadım ben.
Haklı.
Ben mesela hatta ortaokulda şöyle bir arkadaşımız vardı. Adı Erva. Kendisi yok oldu.
Evet kendisi gerçekten bulamıyoruz.
Evet ya.
Erva, beni izliyorsan yorumlara yazabilirsin. Erva diye bir kız vardı ve benden dördüncü sınıftan yedinci sınıfa kadar nefret ediyordu benden.
Ha?
Ama hani bir kere oturmadık, bir kere konuşmadık, hiçbir muhabbetimiz yok. Hiç görüşmedik, etmedik. Irmak'ın arkadaşıydı. Omuz atıyordu okulda falan, ne alaka pardon.
Ve Erva biraz büyük bir kız.
Kanka bana bir kodu mu?
Evet evet.
<laughs>
<laughs>
Aynen.
Kanka şuradan şuraya giderdim. İriydi yani. Ama sonra mesela okuldan gitmeden iki gün önce falan Irmak'a şey demiş. Aslında Özüm çok iyi kızmış ya.
He ya, birdenbire bana böyle bir konuşma yaptı.
Dümenden.
Şeydi, Özüm de çok iyi kız aslında.
Bedava.
Ve hani Allah bilir okuldaki kaç kişi bana düşman etti de gitti. Ah Erva.
Ve hani bana da şey...
Bence sen normal hayatta asla küfür etmeyen bir insansın.
Of!
<laughs>
Bence onun cevabını verdik.
Aynen.
Bence aşırı hat durmana rağmen içinde bir köylü neşesi var.
Var var var.
Başında soğuk varmış.
Ben Özüm'e şalvar giydirdim.
Köylüden kalk kanka ben.
Köylü diyorlar.
Kanka evet ya, ben bunların evinde full şalvar giyiyordum kanka. Benim bu bebeksi suratıma yakışır yoksa.
Ve bayağı hani köy şalvarı.
Ama yakışır şimdi şimdi. Yani. Köylü güzeli diye bir şey var
Çiçekli mi peki?
Tabii
yani.
Evet, deli misin?
evet.
Pembe çiçekli böyle.
O fotoğrafta gelir mi?
Ben paylaşırım.
Ne?
Ben paylaşacağım. Hiç beklemediğim bir anda.
Tabii mesela ben ödül konuşmasına gidiyorum, ödül almaya gidiyorum. Irmak beni şey diye paylaş. Ödülün hayırlı olsun aşkım, şalvarlı fotoğraf ben. Kanka bunu sen cevapla.
Bence lisedeyken popüler ve beğenilen bir kızdım. on birin sonuna kadar, biz tiyatro yapana kadar bu kız arka sırada sadece uyuyordu.
Varlığımdan haberleri yoktu benim.
Başka hiçbir şey yapmıyordu.
Ha.
Lisede kimsenin benim varlığımdan haberi yoktu.
Ama ben özümden bayağı hani lisede ne yapıyorsun, arkadaşım var mı diye sorduğumda bana gerçekten on birde isim vermeye başladı.
İsim listesine falanla.
on birde işte arkadaşlığımız pekiştiği zaman artık okulda volta atmalar, voleybol oynamalar,
E bu çıktı.
Tabii insanlar yüzümü görmeye başladı.
millete sallamalar, işte böyle dedikodu yapmalar her teneffüs.
Kavga etmeler.
Var mı
İçindeki o şey çıktı tabii.
Oo,
kavganın lisede?
Var.
Özüm'ün bir çirkefliği vardır.
Oha lan. Lan bir senede.
Kanka elimde lollipop vardı, tamam mı?
Voleybol oynarken onu Allah
Evet ya.
Sen anlat, sen anlat.
voleybol oynayacaktı. Top yanlışlıkla kıza geldi. Ondan sonra arkasından ne dedi? Varoş dedi Özüm'e.
Kız bana
Bir
Kızım oğlum.
varoş dedi.
anda Özüm'ün ağzındaki lelipopu şırap diye bir yere attı.
Kanka ağzımda lollipop var, lollipop yiyorum ama sinirli.
Ben...
Yani elinde lollipop olan biri nasıl sinirlenebilir ki?
Sen benimle de ilk tanıştığında beni sevmiyordun
Kavgalara ya şahit olduk.
Ay evet, ben Irmak'tan nefret ediyorum yani.
sadece.
Ben görmeyeyim yüzünü yani.
Bir de neden sevmiyor biliyor musun?
Benden uzak Allah'a yakın falan diyorum.
Bak çok saçma bir muhabbet, ben de sevmedim ama.
Onun beni sevmeme sebebi yakar top oynuyoruz.
Ne voleybol?
Bu çok alışmış herkese vurmaya. Ben de sincap gibi bir şeyim, oradan oraya atlıyorum. Neymiş, ben çok iyi yakar top oynuyormuşum.
Çok sinirlendim.
Benden nefret ediyormuş. Karıya bak.
Vuramadım.
Bence sen çok kolay sinirlenebiliyorsun. İnsanlar neden benim bu kadar sinirimle ilgili?
Ya hayır şöyle.
Çünkü ama göstermediğin yönlerin var.
Çok yani.
Valorant oynayan var mı aranızda?
Özüm sadece Valorant'ta çok değişiyor.
Bir ucube biziz gerçekten.
Yani saniyeler arasında çok hızlı değişiyor oyun oynarken.
Evet, birdenbire yükselip iniyorsun.
Ben Özüm Valorant'ta kavga
Çünkü hani kimse beni görmüyor. İstediğim her şeyi söyleyebilirim,
Yani mükemmel bir şey bu arada.
Özüm Valorant'ta kavga ederken durduramıyorum.
yapabilirim. Bence ne olursa olsun aşırı rahatsındır. Hani dünya yanacak ama relax olacaksın baba.
Yes. Evet. Evet.
Yani yerine göre ya.
Evet.
İki gün öncesinden bir örnek vereyim.
Gerçekten yerine göre.
Teknosa'ya girdik. Mikrofon bakıyoruz. Çantasını unutmuş.
A-
Tam çıkacağız. Kanka dedi çantam nerede dedi. Ben bir anda telaş yaptım. Aramaya başladım, bu böyle. Annesi bakayım Emre ile konuşuyor. Rahat takılıyor. Yavaş yavaş yürüyor. Ben çantayı arıyorum sağ solda. Umurunda değil.
Teknosa'ya girdik yine. Orada aniden power bank aldı, tamam mı? Ve küçüğüz. Bir şey kaybedersek gerçekten ölecekmişiz gibi davranıyoruz o dönem.
Hı hı.
O gün içerisinde ki baban çok kızardı böyle şeyler. Ben o korkumdan o gün yandım biraz. Kaybetti power bank'i mi, kırdı mı, bir şey yaptı ve ben ağlamak üzereyim.
Aldığım gibi.
Bu arada.
Cüzdanımı mı kaybettim? Ya aşkım biri cebimden çalmış.
Kapkaç yaptılar.
Cüzdanımı Emre aldı. Ya cebimden biri çalmış derim. Babam powerbank'imi kaybettim. Ya baba kasada vermeyi unutmuş. Abi bir yalan söylerim de kurtulurum gibi. Ben de küçükken şarkıcı olmak istiyordum. Bunu Irmak bilir.
Yok lan.
Bizim Özüm'le bu kariyer olarak değil de hep bir sahneye çıkalım sevdamız vardı.
Gerçekliği.
Bir de ben O Ses Türkiye çocuklara...
Neden katılamadığını ben anlatabilir miyim?
Evet var.
Şuraya gitti ama
Elemelere gittim.
Ee?
Allah Allah.
Tabii.
bir önceki gün cazgırlık yapıp birilerine bağıra çağıra bağırdığı için arkadaşın sesi kısıldı.
Video çekiyorum. Selam söyle. Evet, sesim kasıldığı için ben bu arada gittim yani sesim kısıldı ama her şeyde bir umut, bir şey vardır diye düşünerekten gittim ve hani şey şarkı, o yirmi dokuz Ekim'de söylediğimiz şarkılar var ya, bir de el hareketleri falan.
E, en son sesini kısılmıştı. Evet.
O el hareketlerini yaparak, koreografiyi gerçekleştirerek şarkı falan söylemiştim. Ya biz şair evlenmesi tiyatrosu yaptık, bir şey bir şey Dudu vardı. O Dudu bendim ve çok cazgır bir kadındım.
Normalde ben olacaktım.
Evet, normalde Süleyman olacaktı. Ben bütün provalar boyunca e, tiyatro öğretmenimiz Gürcan Hoca bana aynı sesle konuşturttu. Çünkü şey dedi ki duyguya girmen lazım. Ben iki ay boyunca evladım bu sesle konuşmuştum ve hani Gerçi, evet kanka çok itici ve hani ben kendimi duymak istemiyordum provalarda.
Bir daha yapmasan olur.
Bence sen çok takıntılısındır ve güzel kokuyorsundur.
Güzel kokuyor.
Güzel kokma konusunda harbiden iddialı.
Ya güzel konusunda bir şey diyemem tabii. Normaldi ama şimdi takıntılık.
Yani özümle bir...
İlk vanilya kokan insan olabilir bak.
Kanka takıntı
Bence insanları hayatından kolay çıkartabilirsin. Soğudun mu direkt bitirirsin.
Bir şey diyeceğim.
Dostlarım ya.
senin dümenden
Evet.
Evet dostlar.
konuşman falan da var ya insanlarla.
Ya arkadaşlar biz iki sene, bu arada üç hatta üç yıldır görüşmüyoruz. üç yıldır bu bizim üçüncü görüşmemiz falan.
O- Oha sen de ne
İyi.
Kaç?
Oha
Yok
yaptın?
Kanka
özüm.
abartma da kanka.
vallahi
Sen deli misin? Ne
Çok daha
hatırlamıyorum.
yaptın?
fazla var oğlum. Kaç kere buluştuk?
Lan üç ay öncesine kadar zaten beş kere görüşürüz.
Kanka vallahi hatırlamıyorum. üç yıldır beş kere görüştük. Ve biz her Allah'ın günü ben bunun annesinin dükkanında Güray abla ne olur bizde kalsın.
Bir de şeyin var Ali. Ali Mert'in var.
Fena bipolar.
Of.
Bağıra.
Ne bipolarla bu? Ya bir, hadi tamam bunu anladım, bunu anladım.
Kanka telefonda bile normal böyle konuşuyoruz. Bir anda değişiyoruz. Sonra bir şey oluyor.
Ama o benim,
Değil mi?
Hayır o
ben bunun telefonlarını
Yine yine değişiyoruz.
ses tonu.
böyle yapıyorum. Efendim o diye açıyorum bunun telefonlarını. Ve kanka ne diyorsun falan yapıyor. Sonra kavga etmeye başlıyoruz <laughs> diyor.
Yerim benim insanlar. Her telefonda kavga ediyoruz harbiden.
Evet, biz her telefonda bir kere bir üç dakika kavga ediyoruz. Süleyman'la her gün kavga ediyoruz. Çünkü Süleyman beni aşırı tilt ediyor. Her gün beni manipüle ediyorsun cümlesini kullanıyor. <laughs> Ve ben asla kimseyi manipüle etmeye çalışmıyorum.
Süleyman harbiden seni nasıl böyle manipüle ediyor bu kız anlamadım ben yani.
Değil mi?
Niye ne yap?
Şu an örnek yok ama kanka çok manipüle ediyorum.
Bak işte örnek gelmiyor bir aklına, anladın mı?
Geliyor kanka, o zaman veriyordum manipüle ettiğin zaman.
Ya.
<laughs> Süleyman buna çok güleceksin.
Reddetti ama.
Dur direkt gördüm. Kesin kirli çorapları yatağının altındadır.
<laughs> Yok ya, o konuda temiz.
Annem alıyor.
Aa, buna cevap vermen lazım diye düşündüğüm için bunu soracağım.
O zaman
Abla başta senin tamamen Emre abi yüzünden özenip bu işlere başladığını düşünmüştüm.
Şimdi şöyle, biz Emre'yle beraber, yani Emre'yle tanıştığımda biz bu arada arkadaşça tanıştık. Yani Emre beni sadece bir galaya davet etti ve hani ben öyle bir işte Emre'yle görüşeceğim falan değil. Zaten ben Emre'ye falan ilk başta kanka falan diyordum yani.
Beraber gittik zaten.
Evet, biz Süleyman'la beraber Emre'yle tanıştığım gün Süleyman da benim yanımdaydı ve hani Emre de bilir benim asla amacım işte influencer olayım bilmem ne falan değil. Hatta ben bir ajansa falan bile girmek istemiyordum. Sonra Emre sayesinde olan tek kısım, Emre beni çok pushladı. İşte şunu yap bunu yap, git bir ajansa gir, şu işbirlikleri çok güzel, sen bu markalarla çalışırsın benim diye çok pushladı. Ve ben bir yerden sonra dedim ki haklı olabilir mi acaba? Ama mesela Emre yüzünden beni tanıyanlar evet var ama aynı şey Emre için de geçerli. Beni tanıdıkları gibi mesela bazı insanlar, mesela kadın takipçilerim de benim sayemde Emre'yi tanıyor.
aynen.
Aslında karşılıklı e, alver ilişkisi var yani.
Aynen.
Mesela biz çok sık birlikte video çekmiyoruz. Yani ayda bir video atıyoruz beraber. Onun sebebi de çift olarak tanınmak değil, herkesin bireysel bir işi olsun. Herkes bireysel olarak tanınsın. Çünkü Allah korusun ama yani bir yerde yollar ayrıldığı zaman işte Emre'yi, ya kimse Emre'yi Özüm'ün sevgilisi diye tanımasın ya da kimse beni Emre'nin sevgilisi diye tanımasın. Yani hepimizin bir karakteri olsun sosyal medyada değil.
Bu şekilde ilerliyoruz. Ya bunu ifade ettiğim zaman ha tamam falan diyorlar. Zaten onlar da farkına varıyorlar. Şimdi beni Emre sayesinde tanıyanlar, mesela Emre ile bizim videolarımızı izleyenler, üst üste denk gelenler öyle düşünüyor.
Evet, çok mantıklı bu arada gerçekten.
Çok okey.
Hani tebrik
Evet.
Zaten bayağı olgun bir düşünce zaten.
ederim tekrardan.
Bence sen Emre'yi çok kıskanmıyorsundur.
Var mıydı sıra?
Kıskanacağım bir şey olmadığı sürece neden kıskanayım yani?
Ya aksi bir...
Bir de şöyle de bir şey var kanka, Emre yirmi yaşında, ben yirmi yaşındayım. Şimdi Emre bana gelip dese ki ben
Evet.
Aha.
şu kulübe gitmek istiyorum ya da er- erkek arkadaşlarıma şuraya gideceğim. Ya yirmi yaşında hani anladın mı? Onun da yaşaması gereken şeyler var. Benim de lazım. Onun da eğlenmeye gitmesi lazım. Onun da tatile gitmesi lazım. Yani genç yaşında bir sürü şey yaşaması lazım. Ben ona hayır yapamazsın desem onun gençliğinde yaşamaya engel olmak demektir.
Ya bu
Ya zaten güvenmediğim bir şey olsa bunu yapamazsın derim.
Daha da gerek kalmıyor.
Bence sen her şeye çok çabuk sinirlenen, istediği olmayınca mızmızlanan birisin demiş.
Bu arada hayır, istediğim olmayınca mızmızlanmıyorum.
Evet, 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 evet. Mızmızlanıyorsun bu arada. Hayır, çirkefleşiyor böyle.
Kanka mızmızlanıyorsun harbiden.
<laughs>
Diyorsun ya kanka.
Ben yine örneği Valorant'tan <laughs> vereceğim.
Ya oluyor yani.
Kanka evet, biri istediğim ajanı almadığı zaman ben öyle bir sinirleniyorum ki kanka. Diyor ki yani smoke yok diyorum.
Ve
Mesela gidiyor Reyna kilitliyor, anasına bacısına sövesim geliyor.
o dört kişiye var ya dünyayı idare ediyor.
Evet.
Bence bir tartışmada laf sokmak yerine direkt dalarsın.
Biliyorum.
Yok, ben çok pasif agresifim.
Aynen.
Nedense bir şeylere karşı hevesin çabuk geçiyor gibi hissettiriyorsun.
Bu bir eşyaysa evet ama
Maymun iştahlı yazmış parantez içinde.
Eşya.
<laughs>
Aa, bilmiyorum bu arada.
aa, benim sadece mesleğimden dolayı mesela yeni bir ürün çıkıyorsa hemen gidiyorum alıyorum ama bu maymun iştahlıktan dolayı hem merak ediyorum hem de yani almam lazım, denemem lazım. Sonuç olarak benim ona önermem
Yani.
Ama şey hani hevesi kaçana kadar yanında taşır mesela.
gerekebiliyor bir şey olabiliyor.
Evet öyle.
Sen en yakın arkadaşlarını sürekli zorbalayan o kişisin.
Hayır, o kişi Irmak.
Aa, ya bak bana döndürüyor okları.
Zorbalayamaz ya. Kim o?
Zamanında mesela onuncu sınıfa kadar ben demek Irmak demekti, Irmak demek ben demekti. Yani ben neysem o da oydu yani. Zorbalamıyorum.
Bana kirleniyormuşsun gibi hissediyorum. Ex next oturuyoruz çünkü.
Yeni Irmak.
Kimse ben olamaz. Yeni ben olamaz.
Bence sen ilişkide çaktırmadan baskın olan tarafsındır yazmışlar.
Yok çantadasın.
Ben her şeyi alan tanıyorum. Onun istediği de olsun, benim istediğim de olsun. Eğer istemediğim bir şeyse olmaması için manipüle edebilirim ama çoğunlukla öyle bir şey olmuyor yani.
Ya karşı...
O ne isterse ben ne istersem.
Video...
İşte karşılıklı hoşgörü istiyorsun yani kendi ilişkinde. Ama böyle olması lazım.
Aynen.
Bence sen lisedeyken deli gibi kitap okuyan, hatta kitap karakterine aşık olan kızdın.
Ver. Kötü çocuk okumuş muydunuz?
Hayvan çiftliği okudunuz mu?
Biz Özüm'le ya benim benim hala var bu bağımlılığım da bir ara Wattpad'e sardık.
Allah kahretsin okuduğu zamanlar harbi
Allah'tan kapandı yemin ederim. Kızın telefonunu elinden
Ben
hatırlıyorum.
alamıyordum kanka.
bırakamadım.
Yolda yürüyoruz, Wattpad okuyor kanka, ne alaka? Yolda yürüyoruz, kafeye gideceğiz, Wattpad okuyor.
Lan sürekli okuyordum bir de anlatıyordun da.
Kanka güzel şeyler vardı ve sana bulaştırdım ama sen gidip kitapları alıyordun. Ben diyorum ki bak yeni bölüm çıktı okuyalım mı?
Bir şey itiraf edebilir miyim?
Ben ben para harcamaya çok müsaitim.
Bir şey itiraf.
Okuyordum be.
Wattpad okumuyordum ama TikTok atıyorlar diye böyle sayfa sayfa yirmi sayfa.
Kanka onları hala okuyorum.
Abi
İkizler vibe veriyorsun, çok çılgın bir kişiliksin, akşamları deli gibi dans edesin geliyor yazmış birisi.
Balık.
Kanka enerji patlamam varsa yaparım. Bir anda Big Five'a bağlarım yani. Bir tanecik aşkım.
onun bir zamanı yok ya, harbiden kafası attığı an yapar.
Ama sen balıksın.
Özümün sokakta
Açarım öyle bir şey ya.
Ya Allah korusun abi.
delirmeleri yani ya ayak uyduracaksın ya da köşeye
Direkt kapı.
Uzaklaşacağız.
çekilip böyle izleyeceksin.
Bu da ucube bu arada benim kadar.
Yani.
Söyler söyle. Kanka
Bir şey diyeceğim.
Sen onu zorbalamaya geldin kanka buraya.
yemin ederim beni yargılıyor ama aynı ucubelikteyiz hani, anladın mı?
Ama tam işte sen şu an konusu sensin, o değil işte.
Hayır.
Üzgünüm yani.
Tamam kanka, özür dilerim.
Harbi bu video seni zorbalayacağız.
Affetmiyoruz. Tamam, <laughs> affetmiyorum.
Kanka başka bir video çekersin bu sefer.
Zorbalayamadık da harbiden.
Sen ortaya geçersin, arkadaşlarımı yargılıyorum dersin.
Ha teker teker
Olur
Ben ben
zorbalarsın.
bu arada.
katılmam ona. Bir şey diyeceğim. Beni ortaya oturtur. Irmak hakkında <laughs>
Bu arada evet yaparım ki öyle bir bölüm. Eğer isterseniz arkadaşlarım hakkındaki varsayımları yazın arkadaşlar. Ben ona özel bir video da çekerim yani.
O zaman yorumlara yazıyorlar değil mi?
Yorumlara.
Yorumlara.
Özü bana saldıracak biraz.
Varsayım. Kanka kamera kapansın yolacağım birazdan.
Ben bir iki soruda şanttan alalım dedim de.
Aa harbiden şantan almadık doğru.
Gel bakalım be
Şant gel, kamera arkasındaki
Şant gel şant gel.
boyunla.
arkadaşımız.
Bence sen arkadaşların üzülmesin diye onlara şu iyi bu iyi diyorsundur.
Ne, ne konuda nasıl üzülmesin
Tabii tabii. Irmak'ın bir
Ne
Ne tarz
diye.
dönem
ya, bir şey
bileyim bir şey alacağız
kullandığı bir
anlamadım.
mesela.
ruju vardı.
Ha evet evet.
Ne?
Irmak'ın bir ara kullandığı bir ruju vardı.
Evet bu arada. Bence de.
Hatırlıyor musunuz onu?
Bunu yeni öğreniyorum.
Neydi?
Gül kurusu bir ruju vardı Irmak'ın. Dudağını böyle kiremit gibi bir çirkin bir ruj. Hep de böyle alttan alttan şey derdim. Ya Irmak,
Ondan sonra bir iki üç yıllık. Aa.
İtiraflar bu arada. Bu video var ya.
Bir iki üç yıl daha
söylerdim Irmak ya
Aldı ha.
görüşmeyecekler.
Aynen.
şu ruj, şu ruj çok güzel bunu alsana falan derdim Irmak'a. Irmak şey der, yok ben bu rujumu çok... Ama o kadar kötü bir rengi vardı ki rujun. Ama ben her seferinde çok güzel oldu.
Bir üç yıl daha abi. <laughs>
Umarım izlerken zevk almışsınızdır ve beğenmişsinizdir. Genellikle tek video çekiyorum arkadaşlarımla, ilk defa video çekiyorum. Beğendiyseniz de yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinize öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.